Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size değişik bir yemek tarifim var. Fasulye kızartması. Daha önce yaptınız mı bilmiyorum ama ben ilk defa yapıyorum. Ve biz çok sevdiğimiz için tarifini sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle fasulyelerin uçlarını koparıp güzelce yıkıyoruz. Bir tencereye alıp üzerine sıcak su ekleyip on dakika veya on beş dakika haşlıyoruz. Fasulye biraz yumuşayıncaya kadar. Çok ezilmesin, kızartacağız zaten. Arada karıştıralım haşlanırken. Haşlanan fasulyelerimizi sıcak suyun içinden alalım. Kalmasın. Erir yoksa. Evet, aldığımız fasulyeleri bir kenara koyalım. Şimdi geniş bir tabağa mısır unu ekleyelim. Mısırın üzerine tuz ve karabiber serpiştirelim. Malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Soğuyan fasulyelerin üzerine iki adet yumurta ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Şimdi fasulyeleri tek tek iyice karıştırdığımız mısır ununa bulayalım. Bakın her tarafı mısır unu olsun. Sanki balık kızartır gibi. Evet. Değişik yemek tarifi isteyenler için ideal bir yemek. Hepsini unlayalım. Unladıktan sonra bir tavaya biraz yağ alıp fasulyelerimizi dizelim. Ocağın altı çok fazla açık olmasın. Orta derece ateşte altı kızarınca çevirelim. Çevirdiğimiz fasulyelerin diğer tarafı da kızarınca yağın içinden alalım. Arkadaşlar bu kadarcık yağ ile yarım kilo fasulyeyi kızarttım. Hem yağ da çekmemiş oldu. Çok yağlı da olmadı.
Çok kızgın yağda kızartmadığımız için öyle çok fazla sağlıksız da olmuyor. Kızaran fasulyelerimizi yağın içinden alalım. Aynı yağ diğerlerini ilave ettim ben. Bakın yağım hiç yanma falan yok yağda. Onun için bu yağda hepsini kızarttım. Hiç yağ çekmedi arkadaşlar. Çok hafif oldu. Bu tarifin üzerine biraz soğuduğunda sarımsaklı yoğurt da ilave edip tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz böyle tüketmeyi daha uygun gördük ve biz bu tarifi gerçekten çok sevdik. Çok değişik bir tarif arkadaşlar ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka siz de deneyin. İsterseniz üzerine biberli bir sos da dökebilirsiniz, gezdirebilirsiniz. Ya da da yoğurt da dökebilirsiniz. Biz böyle çerez gibi e, yoğurda batırıp yemeyi tercih ettik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.